Merhaba İstanbul Tüp Bebek kanalının sevgili izleyicileri. Bugün Kadıköy'deyiz. Halkımıza sorduk. Tüpbebek neymiş? Hadi bakalım öğrenelim. Merhaba, tüpbebek nedir acaba? Konu hakkında bilginiz var mıydı?
Aaa, tüpbebek bildiğim kadarıyla erkekten alınan spermin e, dışarıda döllenip kadın rahmine yerleştirilmesi.
Evet. Peki çevrenizde acaba e, tüpbebek tedavisi olmuş tanıdıklarınız var mıydı?
Çok fazla tanıdıklarım yok.
Tüpbebek nedir diyor.
Allah çok büyük. Ne yapıyorsun tüpbebek? Kaldı. Tüpbebek olarak değil, normal doğum yaptı benim gelinim.
Evet.
Mutlu, az evvel de görüntülü aradılar beni.
Aa, ne mutlu size.
Ama duyuyoruz tabii tüpbebek. Yani tam detay inceliklerini bilmiyorum. Nasıl oluşuyor daha evvel hazırlanma dönemleri oluyor tabii.
Evet, evet.
Büyük kişiden alınıp bekletiliyor.
Evet.
Bekletildikten sonra kullanma olayları biliyorum ama tam detaylarını bilmiyorum.
Az çok yaklaştı gibi ama tam olarak doğru cevap olduğu söylenemez. Tüpbebek nedir bilgilerin varsa bizimle de paylaşabilir misin?
Tabii babanın üreme organından sperm alınıyor. Dolapta birkaç gün saklanıyor.
Dolap derken?
Yani buzdolabında derin dondurucu. <laughs> Birkaç gün saklanıyor.
Evet.
Ondan sonra anne rahmine yerleştiriliyor.
Evet.
Böylece çocuk oluyor inşallah yani. Allah sağlıklı uzun ömürler versin.
İnşallah.
Aynen çocuk oluyor öyle.
Tüpbebek nedir acaba? Konu hakkında bilginiz var mıydı?
Laboratuvar ortamında spermle yumurtanın bir araya getirilerek oluşturulduğu, oluşturulan yani bebek.
Doğru cevaba en yaklaşan e, kişi kendisi şu anda. E, merhaba, tüpbebek nedir?
Merhaba, tüpbebek, eee, yani internet ve televizyonda gördüğümüz kadarıyla anne ve babanın eee, yumurtalıklarının alınıp eee, bir bankada ay nereydi? Adını unuttum, tam olarak hatırlayamadım da bir yerde muhafaza ediliyor. İstendiği takdirde eee, uygulanıyor. İstenmediği takdirde uygulanmıyor diye biliyorum.
Çok yaklaştı. Belki de doğru cevaptı ya da değildi. Bunu öğrenmek isterseniz eğer İstanbul Tüp Bebek Merkezi'nin YouTube kanalı sayfasına abone olun ve bütün videolarımızı izleyin. Tüpbebek nedir acaba? Bu konuda bilginiz var mıydı?
Hiç bilgim yok.
Hiç mi?
Hiç.
Sıfır.
Ya var ama tüpbebek işte. Ama neyden olduğunu bilmiyorum hani.
Yani. Tüpbebek nedir? Bu konu hakkında bilginiz var mıydı?
Evet, bilgim var. Ee, çocuğu do- normal yollardan olamayan anne baba adaylarına e, hekim yardımıyla bebekler oluyor.
Evet. Evet.
Yani çok fazla bilgim yok tüpbebek hakkında. İşte sokaktan kulak ağzı ne duyuyorsam onları söyleyebilirim. Eee, tüpbebek bildiğim kadarıyla babadan alınan spermin, baba adayından alınan spermin anne karnının, annenin yumurtalıklarına Eee, yerleştirilmesi. Yani normal yollarla çocuk sahibi olamayan kişilerin tüp bebekle çocuk sahibi olabildiğini duyuyoruz. İşte haberlerde, televizyonda vesaire izliyoruz.
Evet.
Bununla ilgili mutlu haberler çıkıyor.
Evet.
Ha, bu kadarını biliyorum tüp bebekle alakalı. Eee, çevremde tüp bebek yaptıran bir kişi var. Hani normal, ya yaklaşık bir on yıllık evliliklerinde normal koşullarda işte denediler bebek sahibi olmayı ama olmadı yani.
Hı hı.
Sonrasında tüp bebek, eee, denediler ve kız çocukları oldu.
A, ne kadar güzel.
Evet, yani çok mutlulardı. O yüzden tüp bebeği bu kadar biliyorum.
Evet.
<laughs>
Evet. Eee, peki o zaman şöyle diyelim, tüp bebek tedavisi hakkında daha fazla detaylı bilgi sahibi olmak isterseniz eğer İstanbul Tüp Bebek Merkezi'nin YouTube kanalı sayfasına lütfen abone olun.
Tabii ki <laughs> hemen abone oluyorum.
Çok teşekkür ederiz.
<chuckles> Ben teşekkür ederim.
Görüşmek